Aslan'ın deney odası. Hı?
Ne oluyor burada?
Hı? Mehmet darbukaya başlamış.
Darbukaya başlamadım. Müzik dersi için kolay bir alet bulmaya çalışıyordum. Aklıma bu geldi.
E sorular gelmiş.
Aa, görmemişiz. Bakalım bugün hangi soruya cevap arayacağız?
Sesi görebilir miyiz?
İyi bir soru.
Hmm. Eğer görünmeyen bir şeyi görünür kılmak isteseydim ne yapardım? Bence düşünme şeklimiz böyle olmalı.
Aa, üstüne boya atabiliriz.
Bunun işe yarayacağını sanmıyorum.
Hmm, bunu biraz düşünelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu deneyimiz için gereken malzemelerimiz çakmak, birkaç tane aynı boyda mum ve bir de Mehmet'i çok sevindiren bir malzememiz var. Darbuka.
Ay. <laughs>
Güvenlik önlemlerini de ihmal etmemek için yangın tüpünü yanımızda hazır bulunduruyoruz. Mumlarımızı sırayla dizerek yakıyoruz.
Sıra bende galiba.
Evet, şimdi geriye ses üretecek bir alet kullanmak kaldı. Bizim durumumuzda bu alet darbuka.
Hadi bakalım. Kamerayı yaklaştıralım.
Ha? Yanlış tarafa doğru çalıyorsun. Hem hafifçe vuralım Mehmet. Ses dalgalarını göremeyiz ama mumların üzerinde bıraktıkları etkiyi anlayabiliriz.
Ha? Şey, biraz kaptırdım kendimi. Pardon. <laughs>
İşte oldu. Gördünüz mü?
Pek anlaşılmıyor.
Daha iyi bir fikrim var. Bir hoparlör kullansak ya.
Haklısın Mehmet. Bunu neden ilk baştan düşünemedik ki? Hı?
Ha?
Hı?
Hı.
Biraz yaklaşalım. Hah, işte gördük.
Çüh!
İyi ki doğdun aslan.
Evet, şimdi biraz yaklaşalım.
Oho, siz böyle devamlı hapşırırsanız deneyin sonucunu göremeyiz ama.
Aa.
Ha?
Hı?
Kamerayı açık unutmuşum.